Herkese merhabalar. Bugün sizleri çocukluğunuza götürecek bir babanne kurabiyesi tarifim olacak. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle kurabiyemizin hamuru için oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz 2 yemek kaşığı tereyağı, birinin sarısını üzeri için ayırdığımız 2 adet yumurtayı kabımıza alıyoruz. Sonrasında 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. 1 adet portakal kabuğu rendesi ilave ediyorum. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. 1 adet portakalın suyu, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Ve tüm malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Spatula yardımıyla bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Kıvamına baktıktan sonra tekrar un ilavesi yapacağım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Şimdi tekrar un ilavesi yapıyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Kullandığınız unun markasına göre ölçüde değişiklik olacaktır. Bu yüzden kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Hamurumu iyice yoğurdum. Şimdi size kıvamını da göstereceğim. Bu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. İstediğiniz büyüklükte yuvarlayabilirsiniz. Ben cevizden biraz daha büyük olacak şekilde yuvarladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yuvarlamış olduğum kurabiyelerimi sırayla diziyorum.
Kurabiyelerinizin güzel olmasını istiyorsanız lütfen malzemelerinizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Bütün hamurumu bu şekilde yuvarlayıp tepsime dizeceğim. Tüm hamuru yuvarlayıp tepsime dizdim. Şimdi bir kenara ayırmış olduğum yumurta sarısını üzerlerine sürüyorum. Kurabiyelerimin üzerine birazcık toz şeker serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz üzerine fındık veya hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Kurabiyelerimizi 160 derecede önceden ısıttığımız alt üst fansız ayardaki fırında 25 dakika pişmeye bırakıyoruz. Portakallı babaanne kurabiyelerim pişti. Şimdi sizler için servis yapıyorum ve içinin dokusunu göstermek istiyorum. Mis gibi portakal koktu. Sizler isterseniz limon kabuğu da kullanabilirsiniz. Bunun limonlusunu da yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde yakından da göstermek istiyorum sizlere. Umarım sizler de bu tarifimi denersiniz ve memnun kalırsınız. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelikler ücretsizdir. Videolarımı görmesini istediğiniz kişilerle de paylaşabilirsiniz. Diğer tariflerde buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.